Herkese merhaba. Sizlere bu videoda FUTURECOIN yani kısaca Future token'ın airdrop'una nasıl katılım sağlanır bunu anlatacağım. Bu sayfaya gelmek için coinmarketcap.com/airdrop'tan veya buradan Products, buradan airdrop'lar butonuyla gelebilirsiniz. Daha sonra ilgili projeyi seçmeniz gerekiyor. Biraz aşağı indiğimizde burada görevler var. Öncelikle izleme listesine eklemeniz gerekiyor Future'ı. Şöyle tıkladınız ve eklediniz. Tabii CoinMarketCap'e de kayıt olup giriş yapmanız gerekiyor bu eklemeyi yapabilmeniz için. Daha sonra bir Twitter hesapları var. Bunun takibinin yapılması isteniyor. Facebook var. Telegram kanalları var. Bunların da katılımını sağlamanız gerekiyor takiple birlikte. Daha sonra bir tane tweet hesapları var. Tweet attıkları tweet var. Bunu alıntılayarak retweet etmeniz gerekiyor. Bu da size işte bir tane ticket yani bir bilet kazandırmış oluyor. Yani kazanma ihtimalinizi arttırmış oluyorsunuz. İşte burada 100 future coin yani token sahibiyseniz bir ticket daha veriyor. 1000 tane ise 2 ticket daha veriyor. Bunlar opsiyonel şeyler. Burada da zaten yazmışlar. Bu şekilde bu katılım bu taraf için yeterli oluyor. Sonra Join this airdrop'a tıklamanız gerekiyor. Burada arkada olmayan hesaplar var ama aynı olanlar da var. Mesela muhtemelen şu arkadaki adreste buradaki butondaki adres aynı. Ama CoinMarketCap'in Twitter hesabı, Facebook hesabı arkada olmayan şeyler. Bu yüzden bunları da tek tek kontrol edip takip etmeniz gerekiyor. Yine Telegram, Facebook, Twitter hesapları var. Burada bu postu retweet edin diyor. Yine alıntılayarak retweet edebilirsiniz ama muhtemelen arkadaki şu en alttaki görevle aynı. Yine kontrol edersiniz. Burada BEP20 Vault adresinizi soruyor size. Bunun için Binance Vault kullanabilirsiniz. Yani BNB ağı oluyor bu. Binance Vault'a giriyorsunuz. Tabi bu ilk açıldığında size şifre soracaktır. Kayıt olduysanız. Ona göre giriş yapıyorsunuz şifrenizle. Burada Binance Smart Chain ağı Network yazması lazım. Eğer yazılı değilse tıklayıp buradan seçmeniz gerekiyor. Daha sonra şuradaki cüzdan adresi kısmını kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin BNB yani BEP20 Vault adresiniz oluyor. Twitter handle dediği şey at yazarak Twitter kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Facebook handle dediği şey Facebook giriş yaptığınız profil sayfanıza geçtiniz. Yukarıdaki facebook.com/'tan sonraki kısım sizin Facebook handle'ınız yani rumuzunuz oluyor. Oradaki lakap gibi düşünebilirsiniz. Bunu yazıyorsunuz. Bununla ilgili videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz. Telegram handle dediği yine Twitter gibi at yazarak veya et işareti koymadan Telegram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Link to retweeted post dediği de şey de sizin alıntılayarak retweet ettiğinizin tweet'in adresi. Bunu bağlantı, kopyala veya paylaş butonuyla linki alıp buraya yapıştırıyorsunuz. Bu link de örneği şöyle oluyor. Twitter.com/ işte status/ karışık rakamlar olur. Bu linkin tamamını buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonra buradaki 4 butonu aktif hale getiriyorsunuz. Join airdrop'a tıklıyorsunuz ve katılımınız tamamlanmış oluyor. Örneğin bu coin'i kazanıp kazanmadığınızı nasıl anlayacaksınız? Şuradaki cüzdan adresini kopyalıyorsunuz. Daha doğrusu kontrat adresini. Binance Wallet'ı açıyorsunuz. Şuradaki artıya tıklıyorsunuz.
Custom Asset diyorsunuz. Şuradan futurecoin geldi. Şöyle gördüğünüz gibi buraya eklenmiş oldu. 200 Future'a kadar da kazanma durumu var airdrop açıklandığında. Buradaki sayı artarsa kazandığınızı anlayabilirsiniz. Bir tanesi 31 cent değerinde yaklaşık. Aynı zamanda bu arada Binance hesabınız yoksa Binance'den hesap açmak isterseniz %20 komisyon işlemi indirimli referans linki var açıklama kısmında. Oradan da ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.